Yeraltı dünyasının ünlü ismi Sedat Şahin uzun süredir polis tarafından aranıyordu. Ekipler onun izini İstanbul'da lüks bir villada buldu. Sadece üç kişinin bildiği operasyon sabah erken saatte başladı ve Sedat Şahin küçük bir cephaneliğe dönüştürülen o villada yakalandı.
Gelenek bozulmadı sevgili seyirciler. Kürşat Yılmaz ve Alaattin Çakıcı'dan sonra cezaevinden tahliye olan suç örgütü lideri Sedat Şahin de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret etti.
Sedat Şahin bin dokuz yüz altmış dört Samsun Bafra doğumlu organize suç örgütü mensubudur. Şahinler olarak bilinen mafya grubunun lideridir. Emniyetin iki bin yirmi bir verilerine göre, bakın kimin verileri, emniyetin verileri. Neyse bu verilere göre iki yüz elli yedi silahlı adam ile Alaattin Çakıcı ve Sarallar'dan sonra Türkiye'nin en büyük üçüncü suç yapılanması olarak bilinmektedir. Bu sıralamayı ise iki yüz elli üç silahlı adam ile dördüncü sırada Sedat Peker takip etmektedir. Tabii ki silahlı adamı demek başka bir şey, fanatiği seveni demek başka bir şeyken, destekçisi olup dünyanın herhangi bir yerinde savunanlar da bu tür yapılanmaların sayısının kolay kolay tahmin edilemeyeceğini bizlere gösteriyor. Yol arkadaşınız Rodi başlıyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsan mutlu olurum. İyi seyirler. Aslına bakarsak Şahinler Bafra merkezli olup İstanbul'da etkin bir yapılanmadır. iki bin dörtten beri bir diğer Karadenizli mafya yapılanması Sarallar'la yaptıkları kanlı çatışmalarla ünlüdür. Bu arada Sarallar ile ilgili videomu izlemeyenler için de kanalımda mevcut olduğunu hatırlatmakta fayda var. Her neyse konumuza dönecek olursak bu bahsettiğim çatışmaya daha sonra İstanbul Bahçelievler çeteleri olarak bilinen Şirinler grubu da Şahinlerden yana taraf olup çatışmalara müdahil olmuştu. Üç grubun iki bin yirmi dörtten iki bin on yediye kadarki çatışmalarında basında yer alan verilere göre yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. Ölenler arasında Saralların ilk lideri Hüseyin Saral, Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin, Şirinler Çetesi lideri Kenan Şirin bulunmaktaydı. Ayrıca Sedat Şahin, Alaattin Çakıcı, Erol Evcil ve Haluk Kırcı gibi büyük mafya liderlerinin avukatı olan Atalay Cebesoy da saldırı sonucu hayatını kaybetmişti. Lider Sedat Şahin'in Temmuz iki bin yirmi birden beri İzmir'de Buca cezaevinde mahkum olduğu bilinmekte. üç Kasım iki bin yirmi iki tarihli mahkeme duruşmasında Kamber Ocaklı davasından tahliye kararı almasına rağmen Şahin diğer davalarından dolayı cezaevinde kalmaya devam etmektedir. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde cezaevinden tahliye edilen ve ülkücü ideolojide olduğu bilinen Şahin'in tahliyesinden sonra ziyaret ettiği ilk kişi ise M H P lideri Devlet Bahçeli olmuştu.
Sedat Şahin on yedi yaşına dek ailesiyle Hollanda'da ikamet etmiş, babası Şehmi Şahin'in ani ölümü sonrası dayısı Rıfat Kocaman tarafından annesi Gülfidan Şahin ve kardeşleriyle birlikte Türkiye'ye getirilmişti. Henüz genç yaşlarında ani bir şekilde babasız kalan Sedat Şahin'in adı kriminal olarak bin dokuz yüz seksen dörde kadar geri gitmektedir. Ana akım basında adı ilk defa bin dokuz yüz doksan üç yılında geçmişe dönük bir hesaplaşma yüzünden yaşanan ölümlü bir çatışmada geçmişti. Yeraltı dünyasına ise Lucky S gemisinde yakalanan uyuşturucunun sahiplerinden olduğu iddia edilen Osman Ayanoğlu'nun koruması olarak girmiş, Ayanoğlu'nun öldürülmesi sonucu kardeşleri ve dayısının çocukları Kocaman kardeşlerle birlikte müstakil bir tahsilat çetesi olarak faaliyet gösterdiği hatırlanan veriler arasında yer alıyor. Çakıcı desteği. Lider Sedat Şahin doksanların başlangıcından iki binlere kadar Alaattin Çakıcı tarafından desteklendiği düşünülmekteydi. iki binlerin başında Sedat Şahin'in Alaattin Çakıcı'nın yakın dostu bir diğer mafya Erol Evcil ile sorun yaşaması üzerine Çakıcı'nın avukatı ile görüşmesi sırasında Erol haklı, Sedat haksızsa Erol'u yüz elli Sedat'a değişmem, bizde blöf ölüm getirir söyleminin kendisine ulaşması sonrası Sedat Şahin Çakıcı tarafından hediye edilen S altı yüz model zırhlı Mercedes'in, Çakıcı ise Şahin'in gönderdiği Lincoln Navigator marka aracı iade etmişti. Yani kısa bir dönem süren bir Çakıcı desteği de ortada. Polis memuru Osman Özer olayı. otuz Ekim bin dokuz yüz doksan bir günü Aksaray'daki Duygu Otel'de husumetlisi zannettiği asayiş büroda görevli polis memuru Osman Özer'i vurarak öldürmüş. Bu olaydan ötürü üç yıldır firari durumdayken Temur Taşlar cinayeti sonrasında düzenlenen derin operasyonda ele geçirilmiş ve polis memurunu kendisinin değil de otel lobisinde tartıştığı kişilerin vurduğunu söylemişti. Bu olaydan ötürü yargılandığı davada kendisine avukat tutanların Sarı Alioğlu, yani bir önceki videomda anlattığım Sarallar ailesi mensupları olduğu iddia edilmekteydi. bin dokuz yüz seksen dört yılında Sedat Şahin'in iki adamı Cihan Kaplan ve Esabil Karataş, Gaziantep'li uyuşturucu kaçakçısı Mehmet Nafi Çapan ve Hüseyin Temurtaş'ın on kilogram uyuşturucusunu Avrupa'da sattığı öğrenilmişti. Ancak Kaplan ve Temurtaş, Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş'ın yedi yüz otuz milyon liralık ücretini vermedi. Uzun süre bekleyen Hacı Çapan ve Hüseyin Temurtaş, bin dokuz yüz doksan üçte Sedat Şahin'in iki adamı Cihan Kaplan ve Esabil Karataş'ı Bahçelievler'de Hüseyin Temurtaş'ın oğlu Ramazan Temurtaş'a araçları içerisinde öldürttüler. Bunun üzerine bin dokuz yüz doksan üçte iki adamı öldürülen Sedat Şahin intikam için harekete geçti. altı Ocak bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Sedat Şahin'in adamları Mustafa Sönmez, Zekeriya Kocaman ve Dursun Ali Kılıç, Hüseyin Temurtaş ve oğlu Çetin Temurtaş'ı Çağlayan'da araçları içerisinde seyrettikleri sırada başka bir araçtan Kalaşnikov silahlarla ateş açarak öldürdüler. Daha sonra yaşanan olay sonrası Sedat Şahin ve dokuz adamı yakalandı. Şahin, Hüseyin Temurtaş ve oğlu Çetin Temurtaş'ı öldürmekten dolayı tutuklu bulunduğu sırada Hüseyin Temurtaş'ın ortağı Hacı Çapan'ı da öldürtmek istiyordu. sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Hacı Çapan aracıyla seyir halindeyken Sedat Şahin'in adamları tarafından aracı tarandı. Hacı Çapan yaralı olarak kurtuldu. İntikam için direten Sedat Şahin vazgeçmiyordu. Hacı Çapan'ın peşini bırakmadı. Hacı Çapan dört Ekim bin dokuz yüz doksan altıda Maslak Interkontinental Hastanesi çıkışında otuz dört Gülüm sıfır sıfır üç özel plakalı aracına bindiği sırada Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin ve adamları tarafından öldürüldü. Olay mahallinde bulunan Vedat Şahin kaçarken adamları Çapan'ı izleyen polislerce yakalandı. bin dokuz yüz doksan dörtte Hüseyin ve oğlu Çetin Temurtaş'ın öldürülmesinden sorumlu olmasına rağmen Sedat Şahin bin dokuz yüz doksan yedide tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Aynı yıl serbest bırakılmasına rağmen İstanbul Emniyeti Sedat Şahin'i tekrar tutuklamak için harekete geçti. Ancak tabiri caizse sütten bir kez ağzı yanan Sedat Şahin Almanya'ya kaçmıştı bile. bin dokuz yüz doksan sekizde Berlin'de doğum yapan eşini ziyaret ederken üzerinde sahte İtalyan pasaportu ile yakalandı. İki yıl Avrupa'da tutuklu kalan Şahin, Türkiye'nin Interpol kararı çıkartmasıyla iki bin yılında Türkiye'ye getirildi. Kardeşi Vedat Şahin ile beraber cezaevine gönderildi. Mustafa Bülent Arslan, Bilal Akın, Oktay Cincioğlu ve Okan Öztürk'ün de Şahinler tarafından öldürüldüğü tespit edilip dava dosyasına eklendi. O dönem bilinen yedi kişinin ölümünden sorumlu olmasına rağmen Mart iki binde Türkiye'ye iade edilen Şahin yedi ay sonra Ekim iki binde tahliye oldu. O dönemki avukatı Atalay Cebesoy'du. O dönem ise ortaya atılan iddiaya göre Sedat Şahin'in Alaattin Çakıcı sayesinde tahliye olduğu öne sürülmektedir. Sahra Operasyonu. iki bin beş yılında sekiz ilde yüz iki kişi gözaltına alınarak gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda Şahin, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, kasten adam öldürmeye azmettirmek, yağma, hürriyeti tehdit gibi suçlardan üç kez müebbet ve kırk yıl beş ay hapisle cezalandırıldı. Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'nda görülen duruşmaya başka suçtan tutuklu sanıklar Sedat Şahin ve kardeşi Vedat Şahin'in de aralarında olduğu on beş sanık katıldı. Duruşmada savunma yapan sanıklar haklarında beraat kararı verilmesini talep etti. Davaya karara bağlayan mahkeme, sanık Sedat Şahin'in Adnan Acar'ın öldürülmesini azmettirmek, Murat Polat'ın öldürülmesini azmettirmek, Hüseyin Saral'ın öldürülmesini azmettirmek suçlarından üç kez müebbet hapisle cezalandırılmasına karar verdi. Şahin ayrıca suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek, yağma, hürriyeti tehdit ve Necdet Selimoğlu'nun öldürülmesine teşebbüs suçlarından kırk yıl beş ay hapisle cezalandırdı. Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin de Murat Polat'ın öldürülmesini azmettirmek suçundan müebbet hapisle cezalandırıldı. Fakat Yargıtayca görülen temyiz duruşmasında Şahin ve kardeşleri delil yetersizliğinden beraat etmiş, altı yıllık tutuklama yargılanma sonucu iki bin on bir yılında C M K düzenlemesi sonucu tahliye olmuşlardı. Yani bir şekilde her seferinde bir kısım cezalarla tahliye yolu açılıyordu.
iki bin yirmi üç tahliyesi. sekiz yıl cezaevinde kalan Sedat Şahin yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üçte tahliye olmuştu. Şahin'in tutukluluk dosyası İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ndeydi. Şahin'in avukatları adli tatile yakın bir tarihte Şahin'in tahliyesini istedi. Mahkeme heyeti adli tatile bir gün kala Şahin'in tutukluluğuna devam kararı verip sonraki gün adli tatile girdi. onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde iki nöbetçi hakim atandı. Şahin'in avukatları adli tatilin ilk günü tekrar tahliye istedi. Bu tür durumlarda karar verme merciği on birinci Ağır Ceza Mahkemesi olması gerekirken usule uyulmadı. onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin nöbetçi hakimleri yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üçte Sedat Şahin'in tahliye kararını verdi. Tahliye kararı veren hakim Hakan Türkön, önce İstanbul Bölge Adli Mahkemesi'ne, daire başkanlığına, kısa süre sonra da Yargıtay üyeliğine atandı. Sedat Şahin tahliye edildikten kısa süre sonra M H P lideri Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret etmişti. Sarallar dosyası. Sedat Şahin iki bin yılındaki tahliyesinden sonra dört yıl boyunca pek Türkiye gündemine girmedi. Ancak iki bin dört yılında bir alacak verecek meselesi yüzünden dönemin büyük mafyalarından biri olan Sarallar ile karşı karşıya geldi. iki bin dörtte yaşanan bu silahlı çatışmanın etkileri günümüze kadar sürmektedir ki geçen hafta videosunu yayınlamıştık. Bu arada kanalımın ilk bin abone sınırını aşmasına çok az kaldığını hatırlatmak istiyorum. Sen de yol arkadaşın Rodi ile bu tür videoların devamını istiyorsan lütfen abone ol, bildirimleri aç. Unutma ki beraberce büyümek paylaşılan hayallerin gerçeğe dönüştüğü yoldur. Gelişmek birbirimize verdiğimiz destekle güçlenir. Birlikte büyümek her adımda daha da güçlenmek demektir. Çeteler ve mafya grupları genellikle güç ve zenginlik, bunun yanında da statü vaatleriyle insanları cezbetmeye çalışır. Ancak bu yapıların iç yüzü ve getirdiği sonuçlar göz ardı edilmemelidir. Çetelerin ve mafya gruplarının içinde yer almak, şiddet, suç ve sürekli bir korku ortamı içinde yaşamak demektir. Bu gruplar yasa dışı faaliyetlerden elde ettikleri gelirlerle kısa sürede veya kısa vadede refah sağlayabilirler. Refaha ulaşabilirler. Fakat uzun vadede hapis cezaları, can kayıpları ve sosyal dışlanma gibi ağır bedeller ödenir. Ayrıca bu tür gruplar topluma zarar verir, ekonomik dengeleri bozar ve adaletsizlik yaratır. Bireylerin kısa vadeli kazançlar peşinde koşmak yerine dürüst ve ahlaklı bir yaşam sürmeleri hem kendileri hem de toplum için daha faydalıdır. Özenilecek olan zor zamanlarda bile doğru yolu seçmek ve topluma katkıda bulunmaktır. Unutulmamalıdır ki gerçek güç ve saygı dürüstlük ve emekle kazanılır. Çeteler ve mafya grupları sadece yıkım ve acı getirir. Bu yüzden özenilecek yapılar değildir. Bu videoda da Rodi'den bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak ve unutma ki bu dünyadaki en değerli insan sensin.